Covid-19 için yeni tedavi edici antiviral hedef olarak tanımlanan bir protein bulundu. Yeni bir araştırma SARS-CoV-2 spike proteini ile Galektin-3 bağlayıcı protein arasında yeni bir tedavi edici antiviral hedef olabilecek bir etkileşim tespit etti. Araştırma ayrıca COVID-19 hastalarında kanda saptanabilir viral RNA varlığının mortalitenin güçlü bir belirleyicisi olduğunu buldu. Çalışma nasıl yapıldı? Nature Communications'ta yayınlanan çalışmada yazarlar Guy's ve St. Thomas ve King's College hastanelerine başvuran hastalardan 500'e yakın kan örneğini analiz ettiler. Yazarlar yoğun bakım ünitelerine COVID-19 nedeniyle kabul edilen hastalar, yoğun bakım ünitesinde hastaneye yatırılan COVID-19 olmayan hastalar ve COVID-19 olup yoğun bakım ünitesine yatırılmayan hastalar arasındaki plazma ve serum örneklerini karşılaştırdı. Covid-19 olup yoğun bakımda yatan hastaların yaklaşık 1/4'ünde yoğun bakıma kabul edildikten sonraki ilk 6 gün içerisinde saptanabilir RNA-EMI yani şiddetli akut solunum sendromu vardı. RNA-EMI'nin varlığı 28 günlük mortalitenin güçlü bir belirleyicisiydi. RNA-EMI ölen hastaların %56'sında ancak hayatta kalanların sadece %13'ünde tespit edildi. Galektin-3 bize ne kazandırdı? Araştırmacılar ayrıca Galektin-3 bağlayıcı proteini SARS-CoV-2 spike proteinine bağlayıcı bir protein olarak tanımladılar. Akciğerlerdeki artan Galektin-3 bağlayıcı protein seviyeleri SARS-CoV-2 spike proteininin zararlı etkilerinden hücrelere koruma sağladı. Birleşik Krallık hükümeti gelecekteki enfeksiyon dalgalarını önleyebilecek ve yeni varyantların etkisini sınırlayabilecek etkili tedaviler bulmak için Nisan 2021'de bir antiviral görev gücü başlattığından Galektin-3 bağlayıcı proteininin potansiyel bir antiviral protein olarak tanımlanması cesaret vericidir. Çalışmanın ana sonuçları neler? King's College London'da klinisyen bilim adamı olan ve Guy's and St. Thomas'ta klinik bakım tıbbi danışmanı olan Profesör Manu Shankar Hari, Covid-19 hastalarının plazmasında veya serumunda saptanabilir viral RNA varlığının ciddi hastalık riskinin artmasıyla ilişkili olduğunu bildiriyoruz. Ayrıca SARS-CoV-2 spike proteini ile Galektin-3 bağlayıcı proteini adı verilen protein arasındaki potansiyel antiviral etki ile yeni bir etkileşimin altını çiziyoruz. Araştırma bulgularımızın iki ana sonucu var. İlk olarak COVID-19 hastalarında kandaki viral RNA varlığını belirlemek için hasta testleri için karşılanmamış bir tanı teknolojisine ihtiyaç vardır. İkincisi ise araştırmamız potansiyel olarak İngiltere hükümetinin bir COVID-19 antiviral görev gücü başlatmasında vurgulanan öncelikli bir alan olan bir antiviral ilaç hedefini vurgulamaktadır dedi.